Kapımda sürpriz var.
Kiminin dünyası sevdiği, kiminin dinlediği müzikler, izlediği filmler. Turkcell teknolojileri işte bunun için var. Turkcell'li ol ya da olma. Senin dünyan neyse ona dilediğin an ulaş diye.
Dünyalar senin olsun.
Oğulcan selamlar.
Selam.
Bugün kimi konuşuyoruz?
Sead Kolasinac.
Adını birçoğumuz elbette duyduk. Çünkü Arsenal'de oynuyor yıllardır. Ama kimdir bu desem ne dersin?
Kolasinac lakabıyla Tank, genelde isim telaffuzlarına biraz takılıyorlar maalesef ama gelmeden baktım Boşnakça'da Kolasinac olarak söyleniyor ismi. Ben de programa da öyle devam edeceğim. Onun önden bilgilendirmesini yapmış olayım. Birkaç ay önce 28 yaşına girdi. Almanya doğumlu ve Bosna Hersekli, hepimizin bildiği gibi Arsenal'le ve Schalke'le de özdeşleşmiş bir sol, tam sol bek demeyeceğim, sol kenar oyuncusu diyeyim. Hem kanat bek hem de sol bek olarak kariyerini önemli ölçüde oluşturdu ve hala da öyle devam ediyor. Kariyeri Almanya'nın Karlsruhe takımında başlıyor. Ardından Hoffenheim, Stuttgart, Schalke olarak devam ediyor ve zaten ilk zıplamasını da Schalke'de yapıyor. Çok iyi bir performans gösteriyor o dönemde. Schalke altyapısının başındaki direktör, şu an ismini hatırlayamadım, işte Mesut Özil, Neuer, Draxler, Leroy Sané gibi isimleri de bulan bir kişi. Kolasinac'ın da kariyerinde çok büyük ölçüde bir etkisi var. Kendisi de bunu röportajlarında dile getiriyor. Schalke'de parlamasıyla yolu dünyanın en iyi ligi dediğimiz Premier Lig'e ve Arsene Wenger'in Arsenal'ine düşüyor. O Schalke'deki büyüleyici sol kanat bek performansından sonra Wenger'in takımına direkt istediği bir isim ve free bir transferle de Arsenal'e geçiyor. Hatta yani Mart 2019'da da kariyerinin en parlak dönemi bence, zaten çoklarına göre de öyle. O 1-2 aylık bir dönem var, 18-19 sezonun ikinci yarısı dünyanın en iyi birkaç sol kenar oyuncusundan bir tanesi orada da. Ve Arsenal'de o yükselişi devam ederken son birkaç sezondur Arsenal'in kendi yapısıyla da bence alakalı bir durum. Düşüşe geçen ve bugün beklenilen haliyle bir sürpriz olmazsa basında da yazdığı üzere yolu Fenerbahçe'ye doğru kıvrılan bir isim.
Tank dedin. Oldukça fizikli bir oyuncu zaten. Peki diğer artıları neler?
Dediğin gibi Kolasinac sadece fotoğrafını dahi gösterdiğinde bu adamın bir numaralı özelliği nedir dediğinde ya bu biraz fazla iri ve çok güçlü olsa gerek diye bir yorum yapabilirsin. Gerçekten oyunu da aslında bundan oluşuyor. Muazzam bir fizik, çok güçlü, muazzam bir kuvvet ve bu şekilde de işin savunma tarafında da var olabiliyor. Bu iri yapısına rağmen de çok da tempolu bir oyuncu. Tabii bunu şimdi söylüyoruz ama eksilerinde değinmeyi uygun görüyorum. Kariyerinde genel olarak biz onu böyle gördük ama son 1-2 sezondur o bahsettiğim düşüşten dolayı sekteye uğrayan kısımları var ama ana artı özelliklerle devam edersem bu fizik ve hız zaten onu net bir sol bek oyuncusu ya da bazen kullanılan haliyle stoperden ayırıyor. O da kanat bekte bir oyuncuda aradığın özelliklerin çoğunu barındırıyor. Güç dedik, tempo dedik ve Alman altyapı eğitimi almasına bağladığım bir oyun bilgisi. Bunların hepsi onu kanat bek olarak sivrilen bir oyuncu olmasını sağlayan özelliklerin başında geliyor. Tabii bu fizik kalite dediğimiz zaman onun artı hanesine yazacağımız ilk şeylerden bir tanesi de ikili mücadeleler oluyor. İşin savunma tarafında rakip oyuncuyu tamamen yıldıran o gücüyle beraber çok büyük bir üstünlük kuran oyuncu. Türkiye Ligi ile bunu bağdaştırdığımız zaman kanat oyuncularının genelde nispeten çelimsiz, hızlarıyla ön plana çıktığı ve fiziksel kapasitelerinin düşük olduğu noktada Türkiye Ligi'nde o fiziğiyle var olmaması bence mümkün değil. Temaslı oyun, cesaretli yapısı, güç diyoruz. Baktığımız zaman o caydırıcılık zaten had safhada ve aslında sert bir oyuncu. Fakat istatistik anlamda baktığımız zaman kariyerinde o verilere baktığımız sitede bir yanlış bilgi yoksa eğer kariyerinde şu ana kadar hiç kırmızı kart görmemiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu kadar sertlik dedik, bu kadar güç dedik, ikili mücadeleye daha yakın bir oyun yapısı. Bu da aslında sertliğinin dozajını anlatan bence en iyi ölçüt. Hatta Arsene Wenger'in de Kolasinac'la çalıştığı dönemde buna benzer bir açıklaması var. Sead rakiplerini yıldıran muazzam bir güç potansiyeli ama bu sertliğin dozajını o kadar iyi ayarlıyor ki oyunda bize negatiflik kattığı hiçbir nokta yok diyor bu anlamda. Arsene Wenger'in Kolasinac'la alakalı söylediği bu şey bence değerli bir done bizim için. Sonuçta Arsene Wenger'den bahsediyoruz ve onun bizzat isteyerek takıma kattığı bir oyuncudan bahsediyoruz. Alman altyapısından bahsetmiştim. Ben ona bunun toplu ve topsuz oyunda oyun disiplini ve toplu oyunda her türlü sisteme adapte olabilmesine yardımcı noktaların başına geldiğini düşünüyorum. Biz kendi ülkemizde bile diyoruz bunu. Hani Alman altyapısı almış oyuncu gerçekten çok çok farklı bir disiplin. Size oyunun her anlamında değer katabiliyor. Gerek saha içi gerek saha dışı o disiplinle bezenmiş oyuncular çok çok büyük farklar yaratıyor. Kolasinac aslında böyle bir avantajı var. Fenerbahçe gibi şu an yüksek tempoyla oynayan, topu olabildiğince yerden kaldırmayan ve belirli bir oyun planı üzerinde sürekli gelişmeye çalışan bir takımda bu tarz oyun içerisindeki disiplini yüksek olan bir oyuncunun oraya eklenmesi ve bir numaralı tercih olması bence burada sürpriz değil. Burada direkt Caner Erkin'in takımın dışında bırakılmasının ana sebebi olarak da gördüğümüz bir şey vardı. O da oyunun tam zıttı bir profil olmasıydı. Topu çok fazla yerden kaldırması, o sol kenarda belirli bir tempoyu sağlayamaması. Kolasinac tam anlamıyla bu profile uygun ve Fenerbahçe ile adı neredeyse tek olarak geçen birinci tercih olmasında ana sebebi bence tamamen Fenerbahçe'nin oynamak istediği oyuna olan yatkınlığından kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Yine Fenerbahçe'nin kanat bek oyuncularıyla ve forvet arkasındaki 10 numara özellikli oyuncularla kanatta kurduğu üçgenlere, pas ardından sürekli dikine yaptığı koşular ve hareketlenmeleri, tembel bir yapı sergilemesi yine ana oyun planına değer katabilecek bir şey. Ve bu arka direk koşularını da çok fazla yaptığını görüyoruz aslında. Zaten Kolasinac ve arka direk koşusu dediğimizde akla bence tüm taraftarlarda bir enstantane gelecek, bir görüntü gelecek. O da şu: Mesut Özil'in meşhur bir aslında tam asistiyle orada asisti Kolasinac yapıyor ama Mesut Arsenal'de oynarken topu ceza sahasının sağ kenarında alıyor. Kolasinac kadrajda bile gözükmüyor. Oradan bir arka direk koşusu geliyor. Mesut direkt oraya bir pas. Kolasinac içeri çıkarıyor. Orada Arsenal'li forvet oyuncusu da golü yapıyor. O arka direk koşusu ve Mesut işbirliği, zaten Mesut olan yakın arkadaşlığı da direkt zihinlerde canlanan bir şey. Ama mesela bu Fenerbahçe içerisinde bir oyuncuyla karşılaştırma yaparsak bu anlamda Novak'tan bence biraz daha geride. Yani Novak orada o arka direk koşularına daha net cevaplar verebilecek bir isim ama o daha çok an itibariyle Vitor Pereira sisteminde Attila Szalai'nin üçlünün solundaki stoper yedeği olarak, rotasyon olarak düşünülüyor. Bu yüzden Kolasinac ana konuya geldiğimizde o arka direk koşularıyla da Fenerbahçe'nin hücumuna zenginlik katabilecek ve birden fazla opsiyon sunabilecek bir isim. Kolasinac'ın kendi bu oyuncu özellikleri, işte güç dedik, tempo dedik, ikili mücadele, savunma tarafındaki gayreti, arka direk koşuları, hani oyun sistemine direkt uygunluğu yanında Morita'da şeyden bahsetmiştik. Ali Koç ve Vitor Pereira'nın oyuncu tabirlerinden. Sahada savaşan ve karakterli oyuncular. Kolasinac da böyle bir profil. Lider karakterli. Onu tabii saha dışında takımına verdiği önem anlamıyla düşündüğümüzde yine akıllara bir görüntü gelecek. O da Mesut Özil'le uğradıkları saldırı. Bu liderlik, takımdaşlık duygusu, arkadaşlarla olan iletişimi dediğimizde de akla yine bir görüntü geliyor ve onun içerisinde de Mesut Özil var. Beraber bir Türk restoranından çıktıktan sonra uğradıkları bir saldırıyı takipçiler mutlaka hatırlayacaktır. Orada Kolasinac arkadaşını koruma içgüdüsüyle bıçaklı bir saldırganın üzerine falan yürüyor. Keza saha içinde de böyle. Hani o derbi atmosferlerini düşündüğümde, bu ligin saha içindeki kavga kaosunu düşündüğümde Kolasinac orada kendine çok rahat yer bulabilecek profilde sağlam, cengaver ve olabildiğince o lider ruhu, takım arkadaşlarının destek ruhunu da sahada fazlasıyla yansıtabilecek isimlerin de yine başında geliyor. Yani kağıt üzerine baktığımızda Kolasinac fiziki durumu olarak iyi olduğu takdirde ana artıları olarak güç, tempo, ikili mücadele, oyun içindeki liderlik ve Fenerbahçe'nin oynamak istediği oyuna direkt uygun ve anında monte edilebilecek bir oyuncu.
Bir oyuncu 28 yaşında Premier Lig'den Türkiye'ye düşüyorsa bir takım eksikleri de olmak zorunda tabii. Bunlara geçersek.
Sosyal medyada da hakim olduğu gibi ve benim de izlerken tabii ki gördüğüm gibi Kolasinac kariyerinde bir düşüş döneminde. Ve ben onu izlerken de hem olası en top haliyle, en Diri haliyle ne yapabileceğini izlemek için o en prime dönemindeki performanslarını izledim. Bir yandan da en merak edilen yine haliyle Schalke döneminde, yani geçen sene kiralık gittiği Schalke'de neler yaptı? Buna bakmaya çalıştım. Evet, gerçekten bir düşüş söz konusu ve bence fiziki olarak da geri gittiği çok bariz şeyler var. Yani eski o tempo yine benim en sevdiğim tabir bir bekte. Tren. Git gel git gel sürekli hiç yorulmadan 90 dakika ortaya konan efordan bahsediyoruz biz bek oyuncularında. Eskiden bunu tamamen gösterebiliyordu sahada. Son Schalke döneminde o seviyede tabii ki göremedim. Zaten şunu bence düşünmeli taraftar. Sen de dedin hani 28 yaşında bir oyuncu bugün Premier Lig'den Türkiye Ligi'ne gelme gibi bir fırsat doğuyorsa zaten bu oyuncunun prime döneminde olması çok mümkün değil. Keza aynı hataya Mesut'ta düşüldü. Hani zaten o bizim bildiğimiz Mesut Özil olsa bırak Fenerbahçe'yi, Arsenal'de de kalmaz. Serbest kaldığında daha top seviye bir takımda kariyerine devam ederdi. Kolasinac'ta da yine aynı şey, hep söylediğimiz şey geçerli. Beklenti. Evet, kariyeri düşüştü ama burada toparlayabilir ve bizim dağlar kadar büyüttüğümüz Türkiye Ligi'ne de şu anki haliyle dahi fazla bir oyuncu. Bunun üzerine basarak söylemek istiyorum. Hani bu yüzden kariyerinin düşüşte olması, bu oyuncu ölmüş, bu oyuncu bitmiş, işte sanki 35 yaşında sakatlıklarla sürekli boğuşan, saha içinde hiçbir katkı vermeyen oyuncuymuş gibi bir gözle bakılıyor şu an Kolasinac'ta ama bence bu gerçeklik payı olan bir şey değil. Fiziksel anlamda geldiği takdirde bir toparlanma süreci mutlaka olacak. Maç temposunu kazanması gerekiyor. Arsenal'le beraber bence kamp yemesi olumlu bir nokta. Geçen sene yanlış hatırlamıyorsam 29 maça çıkıyor ve maç başı aldığı süre 82 dakika ortalama. Geçen yılda sürekli yatmış, hiç maç oynamış bir oyuncu da değil. İki sezonda da, son iki sezonda da toplam 57-59 maça çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz biz. Hani bu yüzden sadece bu maç temposu geçtiğimiz sezonun sonuyla bugüne baktığımız zamanda çok fazla şans bulmadığı için geride kaldığı bir durum olabilir. Ama fiziki anlamda Arsenal'le kamp yemesi pozitif bir durum açıkçası. Ve yine Fenerbahçe sistemine adapte olmakta bence çok fazla sıkıntı çekmeyecek ama dediğim gibi bu fiziğinin o prime dönemlerine göre geride olması şu an geçen seneki Schalke dönemi izlediğinde eksi olarak yazabilecek bir durum. Evet, ama dediğim gibi Türkiye Ligi gerçeği var. Buraya hala fazla bir oyuncu. Bunun üstüne basa basa söylemek istiyorum. Yani o en iyi olduğu dönemlere göre bugünkü halini bir eksi olarak sayabiliyorsak evet sayabiliriz ama saha içindeki durumunu da tabii ki görmemiz gerekiyor. Pozisyon alma noktasında ben çok ciddi sıkıntıları olduğunu düşünüyorum. Şimdi yorumları okuduğumda şöyle bir şey var. Kolasinac'ı Fenerbahçe aldığı takdirde hem sol kanat bek olarak kullanabilir. Evet. Bir de işte bence Vitor Pereira onu sol üçlünün solundaki stoper olarak da düşünüyordur diye yorumlar görüyorum ben. Bence bu bir hayal kırıklığı olur. Kolasinac'ı sol stoper olarak hiç ama hiç beğenmediğimi burada eklemem gerekiyor. Çünkü bu eksinin başında söylediğim gibi pozisyon alma konusunda sıkıntılar var. Bu çok net. Bu sıkıntıyı sol bek oynadığında dahi bile çekiyor. Yani kaleye olabildiğince yakın olan o sol bek mevkiinde Yaptığı pozisyon hataları oynadığı takımda direkt tehlikeleri de beraberinde getiriyor. Bu yüzden bence ondan en net yararlanılacak mevki olan sol kanat bek onun en az hata yapacağı ve bu pozisyon alma sorununun da en az negatiflik katacağı şey. Çünkü arkasında daha geniş bir alan olduğunda ve onu arkada toparlayan bir sol stoper olduğunda Kolasinac'ın bu eksisini siz artıya dönüştürebiliyorsunuz. Ama sürekli ileri gittiğinde arkasına adam kaçıran, topa baskı için çıktığında sürekli yerini kaybeden bir oyuncuyu gerek üçlü stoperin solunda gerek de net olarak sol bekte değerlendirmek bence çok mantıklı bir şey değil. Zaten şu an oturtulmak istenen bir oyun varken ve kanat bek olarak orada net bir eksiklik varken hiç böyle bir macera aramaya gerek yok. Ki Novak bile sol stoper oynadığında bu kadar eleştiriliyorken Kolasinac'ın bu anlamda Novak'tan artı olmadığını da eklemek isterim. Yine beklenti, yine düşünceler birbiriyle örtüşmezse kullanıldığı takdirde orada olası bir hatasında, hatalar silsilesinde tepki göstermek çok mantıklı olmaz. Çünkü oyuncunun gerçekten o pozisyon özelinde bariz eksikleri var. Pas, Fenerbahçe'nin tempolu ve pas oyununa oyun bilgisiyle beraber bir katkı sağlayabileceğini söylemiştik. Burada direkt oraya monte edilebilecek bir oyuncu olduğunu da söyledik ama ben topla meziyetlerinin çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Teknik anlamda bir eksikliği var bana kalırsa. Bu yüzden pas oyununda ondan böyle ultra şeyler beklememek gerekiyor. Orta açma becerisi anlamında bir noksanlık var. Tabii burada yine iş Caner'e gidiyor. Caner sürekli dediğimiz gibi topu kaldıran, sürekli orta yapmaya meyilli bir oyuncuydu. Kolasinac'tan toplu oyundaki beklenti de çok fazla olmamalı. Şu an oynanmak istenen sisteme direkt net bir ekleme olduğunu söylüyoruz ama toplu oyunda çok fazla şey beklememek gerekiyor. Pas oyununa katacağı ultra iyi şeyler yok. Orta anlamında da çok iyi meziyetleri yok. Arka direk koşularından bahsediyoruz. Onu kafa vuruşuyla ya da tek vuruşla bitirmesinde öyle çok sıkıntılar yok. Ama hücum tarafında bir skor potansiyeli olarak görmek, kanat bek olduğu için bir skor potansiyeli olarak görmek ve ondan çok çok yüksek gol katkıları beklemek de açıkçası biraz haksızlık olur. Orada da bir negatiflik söyleyebiliriz. Hem skora katkısı, pozisyon almadaki sıkıntısı, son fiziki durumu, eskisine göre son fiziki durumu ve toplu oyuna katacakları tekniğinin çok iyi olmamasından dolayı oraya katacağı negatiflikler bizim Kolasinac'ın şu an güncel haliyle sayabileceğimiz eksileri bence. Böyle kariyerli bir oyuncunun sol kanat bek mevkiinde kariyerinin belirli bir döneminde bu kadar elit bir seviyeye ulaşmış bir oyuncunun 28 yaşında Fenerbahçe'ye transfer olma fırsatının yaratılması, Mesut gibi <laughs> çok iyi bir arkadaşının olduğu yere, ki bence zaten Mesut olmasaydı da bu transfer imkansıza yakın olurdu diye düşünüyorum. Mutlaka Premier Lig'den başka takımlarda gidebilirdi. Kolasinac gibi bir oyuncuyu kadronuza katma fırsatınız varken ve artıları eksilerine daha fazla ağır basıyorken bugün 3-4-2-1 gibi çok iyi bir çok iyi kenar oyuncularına sahip olmanız gereken bir sistemi oynuyorken Kolasinac burada gidilebilecek en iyi oyunculardan bir tanesi bence. Ama tekrar söylüyorum, gelirse %100'üyle gelmiyor. Düşüşte bir kariyerle geliyor. Buradaki antrenman metotları, çalışmaları, oyuna adaptasyonu ne seviyede olur? Bu bir tabii ki soru işareti. Ama şöyle bir şey söylemem gerekirse takım alıştıktan sonra işte ligin devre arasıyla beraber değişilmez ve oraya direkt katkı verecek bir isim olduğunu söyleyebilirim.
O zaman çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Transfer günlüğünün bu bölümünde sonuna geldik. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmayı planladığı bir başka oyuncu. Sol kanat bek Sead Kolasinac'ı konuştuk ve mercek tuttuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakın.